Velora Kids.
Çamaşırhanedeki gizemli makine. Emre yaz tatilinde yeni bir macera için eski çamaşırhaneye gitmeye karar verdi. Çamaşırhaneye girdiğinde eski çamaşır makinelerinin sessizce beklediğini gördü. Bir köşede paslanmış bir çamaşır makinesi dikkatini çekti. Bu makine en eski olanıydı. Emre büyüteciyle makinenin etrafında dolaşırken kapağın içinde eski bir not buldu. Notun üstünde "Sırrımı bulmak istiyorsan eski düğmelere bak" yazılıydı. Emre makinenin üst kısmındaki düğmelere dikkatle bakmaya başladı. Bir düğmeyi çevirdiğinde makinenin iç kısmından bir anahtar düştü. Anahtarı eline aldığında Emre'nin heyecanı arttı. Anahtarın neyi açtığını merak etti. Çamaşırhanede etrafa bakındı ve bir kapı ya da kilitli bir dolap aradı. Sonunda eski bir dolabın üzerinde anahtarın uyabileceği bir kilit buldu. Anahtarı kilide soktu ve dolabı açtı. İçi eski, tozlu eşyalarla doluydu. Bir köşede eski bir kitap buldu ve kitabı dikkatlice inceledi. Kitabın içinde çamaşırhanenin tarihi ve eski sahiplerinin hikayeleri yazılıydı. Emre kitabı okurken çamaşırhanenin çok eski ve ilginç bir geçmişe sahip olduğunu öğrendi. Gizemi çözmenin verdiği mutlulukla çamaşırhaneden ayrıldı ve yeni maceralara yelken açtı.
Velora Kids. If you enjoyed our stories, please subscribe and turn on notifications.